Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte sahte sipariş hazırlayacağız. O zaman başlayalım. İlk önce böyle Sanrio'lu sticker koyacağım içine. Öyle. Sonra iki tane sticker koyacağım böyle. Buraya yerleşsin. Sonra şöyle iki tane fosforlu kalem koyacağım. Soft. Fosforlu diyorum da soft kalem koyacağım. Şöyle koyayım. Şöyle bir tane highlighter koyacağım. Şöyle patili. Mor. Şöyle pet şişe mi diyeyim? Ay, pet şişe ne alakası? İşte şöyle şişe şeklinde bir ıslak mendil koyuyorum. Şöyle iki tane marker koyacağım. Biri 18 numara, diğeri de 167 numara. Biri yeşil, biri pembe. Şöyle. İki tane Hello Kitty'li kalemim var. Şunun ucu çok tatlı değil mi? İki tane Hello Kitty işte. Şunları koyuyorum. Bir tane böyle renk geçişli bir kalemim var. Şuradan pembeden mora doğru gidiyor. Böyle. Bir tane kromili, bir tane de Hello Kitty'li bir küçük defterler var kokulu. Bunları da koyuyorum. Şöyle bir tane bant var. Onu koyuyorum. Bir tane Hello Kitty'li bir şey var. Bunu da koyacağım. Bir tane böyle panolar için mi diyeyim? Bir tane küçük bir mandal var. Şöyle koyuyorum. Bunlar bu arada hediyelerim. Şöyle bir silgi, yani silgi kalem artık bir unicorn şeyim var. Burada bunun şeyi kayboldu. Şimdi şuradan stickerlardan 3 tane seçeceğim. Şuraya alayım kamerayı. Rastgele 3 tane seçeceğim. Oraya onu koyacağım. Bakayım ne çıkmış. Bu çıktı. Kurbağalı bir sticker. Bunlar hediye. Şimdi seçiyorum. Bu çıktı yine kurbağalı. Yine kurbağalı olduğu için yapmak istemiyorum.
Ha, şöyle bir reçellik çıktı. Böyle bunu koyuyorum. Şuradan bir tane inek düşmüş. Seçelim. Son bir tane kalmıştı zaten. Şöyle süt şeyi çıktı. Çilekli süt şeyi. Bunu da koyalım. Ve siparişimiz hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.